Herkese merhaba. Bugün bir uzaktan kumandayla kontrol edilebilen bir otomatik kapının kartı ile ilgili sıkıntımız var. Ona bakacağız. Bir hata veriyor. Önce kısaca şöyle bir kartı genel olarak baktığımda üzerinde çok da bir şey yok. Alt taraflarında işte switch uçları, RF modülatör. Bu tarafta motorun bağlı olduğu alttaki o mavi kırmızı kablolu soket motora ait. Bu motoru süren MOSFET, üzerinde kontrol röleleri, işte işlemciye bağlı 5 volt hattının olduğu bölümler, ekrandan kumanda paneli vesaire. Bunları görüyorsunuz. Burada işte 24 serisi bir EPROM'umuz var. İşlemcinin bilgilerini, kayıtları tutuyor hafızada. Genel olarak çok fazla bir malzeme yok aslında üstünde. İşte 24 volt AC girip üzerinde DC'ye de çevriliyor. Kart aslında error 10 hatası veriyor. Şu anda o error 21 motorun bağlı olmadığını gösteriyor. Motor bağlı olmadığı için bu hatayı veriyor. Genel olarak şöyle bir kurcaladım. Kartta ısınan herhangi bir parça yok. Fakat alttaki motoru süren MOSFET ve ona bağlı olan kenarındaki sürücü diyottan şüphelendim. Schottky diyottan. Dediğim gibi işte şu motorun bağlı olduğu hatta özellikle bir sıkıntı gözlemledim. Kartı atölyeye aldım, bir incelemeyeyim dedim öncelikle. Şöyle genel olarak az önce bahsettiğim şeyler işte sürücüsü vesairesi, kontrol bölümü. Şu anda bu MOSFET'i üzerinde ölçtüğümde drain source arasında herhangi bir sıkıntı yok fakat gate source arasında iç yapısında bir diyot var. O diyot kısa devre gösterdi her iki yönde de. Şüphelendim. Dışarıya aldım MOSFET'i, dışarıda da ölçtüm. Aynı şekilde orada da gösteriyordu. Ve o tornavida ile gösterdiğim diyot da çatlamıştı. Evet, şu anki gösterdiğim diyot. Bu diyot normal bir diyot değil. 200 volta dayanıklı fakat hızlı bir diyot. Yani Schottky diyot. Normal 1N serisi taktığımda çalışmadı. Yerine kendi diyotunu buldum. MOSFET'imiz F1010. Yanlış hatırlamıyorsam 50 ampere kadar dayanabiliyor. Bu şekilde ikisini de değiştirdim. Diyotun yönünü takarken tabii ki mutlaka dikkat edin. Diyotu bu şekilde buraya takacaksınız. Yönü mavi olan parçaya bakacak. MOSFET'i de aynı şekilde değiştirip sonrasında bir teste tabi tuttum. Ve bir sıkıntı olmadığını gördüm. Error 10 hatası gitti. Size o kısmını gösteremiyorum maalesef şu anda. Öncelikle MOSFET'i söktüm. Diyotu lehimledim. Oradaki nanofarad kondansatörü de çıkardım. SMD bir malzeme olduğu için zarar görmesin diye lehimlerken dip kılıflı nanofarad kondansatörü çıkardım.
Ondan sonra da MOSFET'i lehimledim yerine. Sistemde diğer kısımları da ölçtüm. Herhangi bir sorun göremedim. Kendim götürüp test ettim ve sorunun giderildiğini gördüm. Kapı şu an sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Bu kapı hem kumandadan hem de kendi üzerindeki tuşlardan hem de 1-0 harici panel tuşlarından çalışmakta. Üzerinde kullanılan köprü diyot da bu şekilde. Belki birilerine lazım olur. Kartın üstüne lehimlemek yerine dışarıya endüstriyel tip bir köprü diyot bağlanmış. Bu ya da buna benzer bir şekilde köprü diyotu tam görmedim. Ben sisteme voltaj enjeksiyonu yaparak aslında bu işi ilerledim. Giriş beslemesinde mi sorun var, başka bir şeyde mi, yani 24 hattından mı, 5 volt hattından mı diye. O az önce tornavidayla gösterdiğim dik olan metal kılıflı malzemeden, yani 7805'ten enerji vererek test ettim bunu. Sonrasında 5 volt hattının çalıştığını gördüm. Herhangi bir sıkıntı yoktu. Ondan sonra ekstra bir aramaya girdim. Yani ısınan bir parça olmayınca daha sonrasında diğer malzemelere yöneldim ve oradan MOSFET'e ve diyota ulaştım. Diyot tamamen açık devreydi çatladığı için. Hiçbir şekilde iki yönde de bir şey göstermiyordu. Deneme yaparken dikkat edin. Motor soketini takmadığınız zaman hatalara sebep oluyor.